Merhaba arkadaşlar, kabine toplantısı yarın yapılacak. Peki kabine toplantısında okulları ile ilgili veya e, gündemdeki okul maddeleri ile ilgili önemli açıklamalar gelir mi? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Kabine, koronavirüs mücadelesiyle ve ekonomiyle beraber tekrardan gündeme geliyor. Kabine toplantısı yarın, yani pazartesi günü yapılacak, yapılan açıklamalara göre. Buna göre koronavirüs ile mücadeledeki son durum ele alınacak ki bu toplantı yine okullardaki son durumda ele alınacak. Yani son durumda görüşülecek. Ancak şunu belirtelim ki şu anda vaka sayımız on yedi on sekiz binlerde seyrettiği için hemen uzaktan eğitime geçişin bu kabine toplantısında, e, geleceği görülmüyor. Yani gündemde değil aslında. E, Omikron varyantının yayılımını önlemek için yeni tedbirlerin gelme ihtimali var. Ancak bu tedbirler arasında okulların kapatılması, uzaktan eğitime geçiş şu an için gündemde yok. Şunu belirtelim ki vaka sayısında ani artışlar yaşanabilir. Çünkü omikron varyantı biliyorsunuz ki yayılıyor. Yayılımından dolayı vakada ani artışlar yaşanabilir ki dediğimiz gibi omikronun yayılmasını engellemek için okullara da yeni tedbirler gelebilir ama bu yeni tedbirler arasında online eğitim, uzaktan eğitim yok. Ancak dediğimiz gibi belki de bu hafta online uzaktan eğitim kararı gelmeyecek ama önümüzdeki birkaç hafta sonra belki de gelecek. Bunu kimse bilemez. Ve zaten baktığımızda Avrupa ülkesinin birçok ülkesinde okullar tekrardan kapatıldı. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi günlük kapanma uygulandı Avrupa ülkelerinde. Hollanda, İngiltere'de acil durum ilan edildi. Yani ani artışlar yaşanabiliyor ve okulların kapanması hala gündemden çıkmış değil. Avrupa'da gördüğümüz gibi okullar nasıl kapatılıyorsa bizim ülkemizde de okulların kapatılması hala gündemden çıkmış değil. Önümüzdeki süreçte vaka artışa geçerse okulların kapatılması da elbette gündeme gelecektir. Bunu Avrupa zaten uyguladı. Yani e, son kabine toplantısına hemen uzaktan eğitime geçilmesi gündemde değil. Biz sadece sizlere bunu belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.